Bu mu güzel olmadı?
Evet. Bak bir baba.
Hı.
Hepsini sürdüm.
Evet.
Tek neydi?
Hı.
Bak hepsini sürebiliyorum. Tek neydi?
Hı hı.
Çocuğunuzun Minecraft oynamasına izin vermeden önce bunu mutlaka izleyin.
Şeye gel, yüzük parmağına gelince süremiyorum.
Allah Allah, niye öyle oluyor?
Bilmiyorum, galiba gıcık bu.
<laughs> Ters geliyordur bebeğim.
Parmak.
Yani ben de pek başarılı süremedim sanki ama.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, ben onları sürerim, merak etme.
Şimdi 77. kattayız. Urfalı Maho ustamla birlikte güvenlik önlemleri almıyor musunuz falan demişler. Aldık arkadaşlar.
Baba.
Şöyle 2 santim çıkınca
Efendim prenses.
Sen burayı topladıktan sonra markete gidip şey aseton alalım mı?
şapkamızı verdik. Ustam da omzunu veriyor zaten duvara. Allah göstermesin, düşme tehlikesine karşı da zaten en alt kata da zaten battaniye falan serdik arkadaşlar.
Şimdi burayı topladıktan sonra evi temizleyeceğiz aşkım. Ondan sonra çarşıya çıktığımızda alırız, tamam mı?
Sıkıntı yok.
Çarşıya çıkmayacağız ki.
Ustam sarı kolay hareketli ya.
Çıkacağız bebeğim evi temizledikten sonra.
Merhaba arkadaşlar. Hayır desek küsecek, evet desek
Nereden çıkacağız?
İşimiz var.
küsecek.
İşimiz ne?
Merhaba İlk Saat ailesi. Bugün yanımda CF Moto GB Force 4.
Aşkım bu senin şey bozulmuş mu ya?
Bu kadın tanımadığı bir adamla buz banyosu yapmaya karar verdi.
Ne?
Ama işler çok garip yerlere
Oje.
Oje bozulmadı.
gitti. Suya girdiğinde adam onu geri çekip kollarıyla sararak güvende hissetmesini ve hemen pes etmemesini sağladı.
Baba kaç günden beri. O zaman tarihine bak.
Ancak işin sonunda inanılmaz bir şey oldu. Çünkü kadının 2 dakika dayanması lazımdı.
Tarihine bak, bozulmuş mu?
Ama bariz bir sorun vardı. Su buz gibiydi.
Al tarihine bak.
Bu da inanılmaz bir şeye yol açtı.
Dur bakayım, dur şunu da sen şey yapamamışsın bir dakika.
Adam kadın 2 dakika boyunca dayanırsa numarasını vereceğini söyledi. Ve bu adamla ilgili kesinlikle fark etmediğiniz şey kendisi aslında bir itfaiyeci.
Gel bakayım. Ne yaptın?
Yani hem kendini hem de başkalarını nasıl koruyacağını bilen biri.
Ya çalışanları siliyorum.
Ve işin tuhaf tarafı kadın bu noktada fazla heyecanlandı.
Tırnağıma şöyle tık yapıyorum.
Çünkü beklenmedik bir şey oldu. Adam geri saymaya başladı. Bu aslında iyiye işaret. Zira soğuğa fazla maruz kalmak hipotermiye yol açabilir. O anda kız adama beşlik çakmak istedi. Fakat adamın aklında bambaşka bir plan vardı. Peki saç koklamayı fark ettiniz mi? Bu kadın tanımadığı bir adamla buz banyosu yapmaya karar verdi.
Hı.
Ama işler çok garip yerlere gitti.
Getir bakayım diğer tırnağını.
Suya girdiğinde adam onu geri
Ana.
Ne?
çekip kollarıyla sararak güvende hissetmesini ve hemen pes etmemesini sağladı.
Çok taşmış.
Ancak işin sonunda inanılmaz bir şey oldu.
Baba tırnak hani kısa ya.
Çünkü kadının 2 dakika dayanması lazımdı.
O yüzden olabilir mi?
E ne yapak şimdi, tırnak mı yaptırak sana?
Ama bariz bir sorun vardı. Su buz gibiydi. Bu da inanılmaz bir şeye yol açtı.
Yok. Baba
Adam kadın 2
Hı.
ben neydi tatil olur?
dakika boyunca dayanırsa numarasını vereceğini söyledi.
Hı.
Emine halam gidiyor ya.
Ve bu adamla ilgili kesinlikle fark etmediğiniz şey
Hı hı.
Tatil olunca tırnağımı uzatacağım, sonra oje süreceğim.
kendisi aslında bir itfaiyeci. Yani hem kendini hem de başkalarını nasıl koruyacağını bilen biri. Ve işin tuhaf tarafı kadın bu noktada fazla heyecanlandı.
Çünkü bak be tırnağım kısa olduğundan böyle.
Çünkü beklenmedik bir şey oldu. Adam geri saymaya başladı. Bu aslında iyiye işaret. Zira soğuğa fazla maruz kalmak
Tırnağını uzatacağım.
Hı.
hipotermiye yol açabilir. O anda kız adama beşlik çakmak istedi.
Oje mi süreceğim?
Tamam, ondan sonra neydi?
Fakat adamın aklında bambaşka bir plan vardı. Peki saç koklamayı fark ettiniz mi?
Keseceğim.
Bu kadın
Oje çıktıktan. Ondan sonra keserim.
O bir defa tırnağı uzatıp ojeyi sürdükten sonra sanmıyorum keseceğini.
Yok baba, tırnağımı uzatacağım. Ojeyi süreceğim.
Hı.
Uzun olan yerde de keseceğim.
Hmm.
Nasıl bir fikir?
Güzel fikir.
Sen susar mısın?
<laughs> Sen susar mısın lan? Ne karışıyorsun sen kız işine? Söyle bakalım. Gel mi güzel kızım?
Baba, ortalar tam güzel oluyor da yanlara geçince çok zor.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Baba anne ben ana sınıfındayken üstünden geçirme yapıyorduk ya.
Evet.
Benim onun da elim titriyordu.
Hı hı.
Senin de elin titriyor. Aynı onun gibi şöyle. Çiziyorum, elim böyle titriyor.
Hı hı.
Hani
Seni kuaföre götüreyim de orada sürdürelim senin tırnağını oje.
He he çok he.
yeah.
Bu çıkınca.
Hani para yoktu?
<laughs>
Torpil harcayınca para yok diyorsun, hep beni kuaföre götürüyor.
Torbaya ikinci kez sapladığında mızrak kadının avucuna isabet eder. Kadın onlar tarafından fark edilmemek için sesini çıkarmaya cesaret edemez.
Çünkü boş yere. Onu direkt patlatıyorsun, direkt bitiyor.
O bitiyor değil mi güzel kızım? Ama oje öyle mi? Süreceğiz, kalacak.
Kalacak. O bir gün sonra bitecek.
Evet. Ona, ne bir gün sonra hemen patada o gün aldığımız dakika bitirecek onu, patlatacak. Pat dedi, para gitti.
Onunki direkt bitecek, benimki ama.
Yo, belki saklarım. Belki burada patlatırım.
Baba.
Belki evin içinde patlatırım.
Benimki bir yıl sonra siliniyor. Ama çabuk da silinmiyor. O yüzden.
Abi bu ne ya? Bu bütün gün oyun mu oynuyor böyle? Bak yine hangi oyun oynuyor?
Ya baba evde durmaktan sıkıldım ya.
Hadi aşkım hadi kurut bakalım. Dur lan, evi temizleyeceğiz. Ekelik etme.
Hatırlıyor musun küçükken bizi nasıl
He baba, benim alanıma dokunursan alan yapmam bir daha.
Tamam o alanı temizleyeceğiz.